Oo, koltuğun falan çok güzel maşallah.
Ben kendim çirkin miyim?
Sen de güzelsin. Şimdi Gökovalılar dediler ki Gülsiye teyzenin yanına gidiyorsan bundan götür dediler.
He.
Bu ne?
Ben annene kırmızı biber derler.
He?
Benim yanıma geliyorsan adam getirin. Ben kocaya varıyorum.
Kocaya mı varıyorsun?
Varıyorum.
<laughs> Ee? Bir şey diyeceğim. Bu biber ne işe yarıyor?
He. İyisin.
Bu acı mı bu?
Acı.
Peki Gökovalılar
Bak insanlar bazısı acı olur, bazısı tatlı olur. Aynı bu biber de öyledir.
şimdi dediler ki kırmızı biber acıdır.
Hı.
Bunu Gülsiye teyzeye giderken götür dediler. Niye demiş olabilirler? <laughs> Şimdi dediler ki Gülsiye, Gülsiye teyze dediler.
Ee.
<laughs> Efendim bu konuşma sırasında sürekli bipler koymak zorundayız. Çünkü Gülsiye teyze sinirlendi mi çok küfür edermiş değil mi?
Duymadınız mı?
<laughs> Biber sinir, biber, biber. <laughs>
Biber biber kar etmez. Bir ağzım açılırsa dere tepe düz gider, hiç geri kalmaz.
Şimdi soh- dediler ki sohbetine doyum olmazmış.
Dere.
Buranın en yaşlısı sen misin? Kaç yaşındasın? Eğer istemiyorsan söyleme.
Neden isteyeyim? Ben doksan bir yaşındayım.
Maşallah. Ama bir şey yok değil mi? Kalkıp yürüyorsun.
Yürümem hiç.
Bir kalk bakayım, bir kalk bak.
Hoppala!
Eh, eh, maşallah.
Harmandalı abim geliyor. Yeter mi?
Yo yeter. Yani herkes senin ne kadar sağlıklı olduğunu görsünler.
Tabii. Hiç tartışmadığım insan yoktu. Ama iyi maymunlar.